Arkaya.
Şuraya koysam nasıl olur?
Görünüyor mu?
Pek gözüktüğü sayılmaz.
Evet tamam, giriş yap.
Evet. E, şu anda Yunanistan'a gitmiştik. Yunanistan'da tam on beş virgül doksan dokuz euroya alışveriş yaptık. Öyle göstereyim size. Tamam, sen göstersene ya.
Tamam ben göstereyim.
Ah.
<laughs> İyi. Aa!
Ne diyorsun canım?
Abur cubura bastım şu an. Her yer abur cubur oldu. on beş euroya gördüğünüz gibi. Burada hepsi abur cubur. Al.
Evet.
Heyecan yaptım.
Evet, bunu da size göstereyim dedim on beş euro olduğunu.
Hı hı.
Şimdi öncelik olarak normalde abur cubur alacaktık. Ama bir baktım abur cuburdan çok içkiler falan alınmış. Şimdi baştan sırayla sizlere hem göstereceğim hem de yiyeceğim onları.
İçkileri göster.
Aynen. Öncelik olarak bunlar biraymış.
Bu biri. Volümü kaç onu da söyle.
beş volüm. beş volüm içki.
Evet.
Bu, buna bakıyoruz. Bu da iki volüm. Evet. Baştan başlayalım. Şöyle bir e, kraker gibi bir şey var.
O kaç euroymuş bakalım.
Anlayabiliyor musun Rusça? Anlayamadım ki.
Anlayamıyorum. Çok karışık bir dili var. sıfır nokta elli dört euro.
Evet, on beş birim hesabıyla bakın. Şeyle bakmayın. on beş euro bakarsanız çok olur. Ama, ama Yunanistan'da dolar, euro kazanıyorlar, euro harcıyorlar.
Onların,
T L kazanmıyorlar yani.
onların birime göre ucuz.
Evet, onların birime göre ucuz. Yani burada demek oluyor ki T L'nin T L, T L'nin alım gücü daha az.
Alım güçleri iyi. Onların alım gücü iyi yani.
Evet, yurt dışındaki bütün herkesin alım gücü iki.
E tamam işte ben de onu demek istiyorum. Alım güçleri iyi diyorum. Allah Allah.
Şimdi cips gibi bir şey. Buna bakıyorum.
Aynen.
Bizdeki soslu fıstıklar gibi.
Gibi. Kurabiyesi.
Evet, bu arada en ucuzlarından aldık biz. Sonuçta Yunanistan'da satılan şey bütün yurt dışında satılıyor. Şöyle mini, mini kok gibi bir şey.
Onda sanırım yaklaşık ismi ne onun?
Hmm.
Cookies mi? Ha.
Bizim hanım eller gibi ama çok fazla çikolata var içinde. Bu da soslu fıstık. Öteki. Bunlar bu arada ya sıfır elli euro ya da ya da sıfır doksan beş euro.
sıfır doksan beş euroymuş. Gördüğüm kadarıyla. sıfır nokta on beşi de bir şey almışım ama hangisi bilmiyorum.
Bu da bayağı benim soslu fıstık gibi.
Türkiye'den tek
Soslu fıstık o zaten.
ayrımı bunların çok çok ucuz olması. Bu kadar mı?
Al. Bu da Yunanistan'ın rakısı.
Evet, bu da rakı. Şimdi şu anda bayramda olduğumuz için evet, uzo mu?
Uzo. Uzo diye. Evet, uzo diyorlar rakıya.
Uzo. Bu kaç euro?
O mu? E, onu altı euroya aldım.
Bu altı euro gördüğünüz gibi. Yani T L hesabıyla altı T L diyelim. Ama bardak gitti, bardağa koyalım ya.
Şimdi denemek mi istiyorsun?
Deneyeceğiz, evet. Bu videonun amacı bu zaten.
Ver getireyim. Tamam, bardak getireyim. Ufak bir bardak getireyim. Ufak bardak da içiliyor rakı. <laughs> Hayır, su sulandır da dene. Yakma bir tarafını.
Yo yo, ufak bak.
Zaten yarım özgürsün, kendini öyle tanıtıyorsun.
Tamam, yarım özgürüm de yani o kadar değilim hadi.
Ama bunun üçte birini doldur, olur mu?
En büyük bardağı getirdim, teşekkürler.
<laughs> Rakı bardağı, Özgür'ün rakı bardağı. Göstersene bir. <laughs>
Görünüyor. Ha ha.
Hepsini doldur iç.
Yok.
<laughs> Geberirsin ha valla. Yüzde yetmiş volüm alkolü var.
yüzde yetmiş mi bu?
E üçte birini doldur. Şu kadar bir şeyini doldur.
Tamam yeter işte, bu kadar doldururum.
Hayır, doldur.
Yeter yeter işte, biz tadım bakacağız.
Doldur doldur.
Tadım.
Tadım değil. O öyle içemezsin. Çok acıdır.
Aynen. Aynen, bayağı bildiğimiz rakı, evet.
İçebiliyor musun? Kolon, kolonya gibi bir şey mi içtin?
Bayağı bildiğimiz rakı. Kolonya gibi bir şey. Aynen, ama bayağı bildiğimiz rakı. Ee, bizim Türk rakılarıyla aynı. Ama çok ucuz.
Sen bir de... Hı.
Nedir bu?
O da e, iki nokta elli üç euro olması lazım.
Bu da iki nokta elli üç euroluk. Ne bu?
Hı hı. Beyaz şarap. Üzüm şarabı.
Beyaz şarap. O üzüm şarabı güzeldir ha.
Hı hı. Buna e, volümü kaçmış bakalım. Volümü.
Bak şuradan kapaktan biraz açılmış da.
Hayır, o açıldı. Onu ben açtım zaten.
Şarapların bir volümü olmaz bebeğim yani.
Hayır.
Ha, on iki volüm.
Evet, yüzde on iki volüm düşük bunun da. En yüksek şu işte, Uzo.
Evet, bunu açamayacağız sanki.
Ver ben açayım, ver. Ver ver.
Ah. Aç bakalım ben.
Al.
Açtın da harbi harbi.
Evet, sen yarımsın ya malum.
<laughs> Evet, ah. Ah. Bak güldürme beni, güldürünce ağrıyor.
Hadi <laughs> iç. Hadi.
Niye doğru düzgün bardak katmadın?
E bu vardı. Kendi bardağını kırdın. Doldur doldur, içersin, bayağı güzeldir tadı.
Bir tane fıstık atalım.
Aynen ağzını. <laughs> Nasıl? Üzüm tadı var mı?
Bayağı bildiğimiz bay-, beyaz şarap.
Şarap. Şarap tattın sanki de konuşuyorsun.
Aynen.
Tattın mı şarap?
Marmaris'te her gün şarap içiyoruz.
Tattın. Hadi ya.
Aynen öyle.
Söylemiyorsun da hiç ha, şerefsiz.
Yo dedim ya içki içiyoruz diye.
Bu da pembe şarabı.
Yet onda.
En son kırmızıya tadarsın.
Hı hı.
Beyazdan pembeye doğru gidiyoruz. Aman kırmızıya doğru.
Ne bu arada şu hediyelik eşyalar birazcık pahalı da ama bize göre pahalı.
üç euro.
Onlara göre çok ucuz. Şu gördüğün şey açacak.
Açacak. üç euro.
Bu üç euroymuş.
Böyle arka tarafında buzdolabı falan konacak yer var.
Al, bu da pembe şarabı.
Pembe şarap mı? Kırmızı şarap olmasın?
He. Pembe. Kırmızı burada, vereceğim birazdan.
Hı.
Açabilecek misin?
Dur şöyle. Dur açarız ya.
Öğrendin değil mi nasıl açılacağını? Aç artık bu sefer, rezil olma. <laughs>
Evet açtı. <laughs>
Bravo. Hadi bir de bunu tat.
Tamamdır. Bir de bunu tatıyorum.
Hı hı. Bu da pembe şarabı Yunanistan'ın. Kırmızı, pembe.
Bu arada, bu arada bir fiyatlar olarak farklı fiyatları var.
Bu da iki euro yaklaşık. iki nokta on iki euro bu.
Aynen. Normalde bunlar Türkiye'de satılsa, T L bazında bile satılsa, birim, birim olarak değil de T L bazında bile satılsa çok ucuz.
iki yüz üç yüze.
Şimdi bunu tadıyorum. Pembe şarap.
Pembe şarabı, evet. Bu da üzüm var muhtemelen içinde. Çilek mi var?
Hmm. Çilek var sanki.
Çilek gibi mi?
Çilek gibi ama pembe şarap daha güzel. Beyaz, beyaz şarap o kadar iyi değil.
Beyazı. Evet, bu da kırmızı şarabı. Al, senin için açtım.
Oo bak bu da kırmızı şarap.
İşte asıl bu şarapları. <laughs> Onlar sabaha kadar alem yapıyorlar.
Aa, re, re, resmen üzüm kokuyor.
Evet, bak bakalım. Şarapları çok güzel yalnız. Tavsiye ederim Yunanistan şaraplarını.
Hı hı.
Özgür de beğendi şu anda.
Şöyle bir sallayalım bir.
Evet, kıpkırmızı şarabı.
Ah, çok güzel kokuyor ama.
Ciddi mi diyorsun? Ay, merak ettim.
Baksana, koklasana be.
Hmm, evet. İç iç. Aynen Mardin şarabına da benziyor biraz.
Ben içki içmeyen bir insanım ama inanılmaz güzel. İçsene sen de. Korkma, gözükmüyor. Nasıl tadı?
Aa, harika.
Bayağı bildiğin meyve suyu gibi. Değil mi?
Yok, biraz şarabı andırıyor.
Aynen.
Fakat e, alkol oranı düşük. O yüzden acı değil.
Evet, acı değil.
Değil.
Güzel yani.
E, vişne suyuyla alkol karışımı bir şey.
Aynen öyle.
Güzel, içilebilir. Yumuşak yani.
Başka ne var elimizde?
Şun başka bira var. Bu da Yunanistan'ın birası. Sparta yazıyor.
Sparta. Bu ne? Limonlu muydu bu?
Yok, bu bildiğimiz bira. Sade bira.
Sade bir. Limonlu bir limonlu bir içelim.
Ha. Limonlu bira bu. Bak bakalım. Bu da limonlu, yüzde iki volümü var.
Şurada yüzde iki volümü var. Limonlu bira.
En kötü şu galiba, kolonya. <laughs> Rakısı.
Ben, ben aslında gelirken dedim ki full abur cubur alalım. Burada da Türkiye fiyatlarına on beş T L'lik bir abur cubur ne kadar tutacak diyecektim ama bir baktık içkileri alıyoruz. İçkileri aldık geldik.
Valla e, daha çok on beş euronun on eurosu içkiye tuttu, rakıya tuttu, şaraba tuttu.
Yani şöyle koyuyorum.
Bunlar Türkiye'de olsa muhtemelen yani Türkiye'de pahalıya satarlar ya. Ucuza satacağını zannetmiyorum. Satsak mı ki acaba? Kâra geçer miyiz? <laughs>
Yok öyle bir şey.
İç bakalım. Yunanistan birası.
Ben de bakacağım tadına.
Schweppes var ya.
Oy.
Schweppes gibi ah.
Dur ben buradan bakayım ya da ver.
Buradan bak. Schweppes gibi bayağı bildiğimiz. Limonlu bira.
Evet. Alkol oranı düşük. Meyve suyu bildiğiniz.
Aynen bayağı bildiğim meyve suyu ama biranın, biranın tatlı versiyonu gibi düşünün.
Ama alkol var.
Güzel yani ve bir de beyaz.
Ama alkol var.
Yani beyaz köpürüyor.
Alkol var yani. Yüzde iki. Alkol e, hafif hissettiriyor.
Aynen öyle.
Ayarında koymuşlar alkolleri cidden. Evet, asıl birası bu.
Evet, bu da asıl bira.
Hı.
Sen bunu içeceksin mi?
Sen iç. Ben bira içmiyorum biliyorsun.
Ben bunu içmeyeceğim. Bunu daha sonra deneyelim ya.
Ya dene işte şimdi.
Ya da şimdi deneyelim ya.
Karıştırırsın, dene. Hı.
Aynen. Deneyelim, dur.
Sen içiyorsun, ben içmiyorum birayı.
O kadar içmiyorum ben de ya.
Yalan söyleme. Ben içemedim, sen içiyorsun birayı. <laughs>
Evet, bizim biralardan birazcık daha hafif.
Hafif bira.
Hafif bira. Aynen öyle.
Hı. Bardağa koysam bir de ben bakayım.
Evet.
Dur aman diyeyim. <laughs>
Demek ki Yunanistan'da içen, içki içen insanların ağız tadı bizim Türk insanlarına göre daha bir hafif ve daha bir yerinde.
Daha bir güzel.
Yani bizim Türkiye'de bunlar şey değil yani, bunlar tatlı olarak geçer.
Evet. Yerinde değil.
Acı olarak geçmez.
Meyve suyu.
Şu anda içki içen bir insan karşımda olmuş olsaydı hepsini bir dikişte bitirmişti. Sadece bir rakı hariç. Rakıyı da mezeyle rahatlıkla içer.
Bak bak.
Getir bakalım ya.
Bak şu sıfır nokta elli euro. Şu sıfır nokta yetmiş beş euro.
Şöyle Türkiye'de hiç bulamayacağımız şeyleri de aldık. Böyle ufak ufak.
sıfır nokta yetmiş beş euro bu da.
Öyle sıfır nokta yetmiş beş.
İkisi bir euro eder. Bu da sıfır nokta yetmiş beş euro. bir nokta yetmiş beş.
sıfır nokta yetmiş beş.
Bunlar da birer euro, iki euro toplam.
Şunlar da şöyle birer euro.
Evet. Alman çikolataları da satılıyor orada. bir euroya satılıyor.
Hı hı.
Bizde ise on üç lira mı? on dört lira mı? on üç on dört lira.
Aynen on üç on dört lira falan. Şunun tadına bakalım mı? Bu bitter sanırım değil mi?
Tamam, koy bunu. Diğerlerini koy ya da buraya mı koyarsın?
Dur bittere bakmayalım. Şunun tadına bakalım. Hafif olsun.
Evet, onun latteli o sanırım.
Aynen öyle.
Bu şeyli. Oreo'lu.
Hı hı.
O elindeki latteli. Açıvereyim mi? Zor açıyorsun. <laughs>
Açtım açtım. Bu arada kendi içerisinden kırılmış bir şekilde. Şey değil, tane ta-, tane tane.
Tane tane.
Ah.
Ver. Bakalım.
Sen de ben tadına bakayım.
Kahveli.
Aynen kahve.
Güzel. Harika.
Oldukça güzel. Bizim burada bayramda altmış dokuz lira yetmiş liraya satılan çikolatalar gibi.
Hı hı. Hı hı.
Mükemmel.
Öbürüne bakacağım mı?
Hiç bakmayacağım onlara. Belim sırtım ağrıyor. Hadi sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öptüm sizlere. Bay bay.
Hadi sen de bir alem keyif yap.
Bir şey yapacağım.
Kapatayım mı?
Kapat.
Yatacak mı?
Aynen kapattı. Şu sırtımı dinlendir.